Ben çok korktum. Gel.
Ne yapıyorsun Defne?
Babamla spor yapıyor.
Babanla spor mu yapıyorsunuz?
Evet.
Dur dur. Hadi devam. Devam. Şimdi daha hızlı.
Boş ver baba.
<laughs>
Ne?
Hop, inebilirsin.
Yavaş.
İnebilirsin.
İnebilirsin anneciğim. Bu da mı spor aleti?
Evet.
Bakayım, bayağı zayıfladın.
Bir daha mı?
Ben oturuyorum.
Oturarak olmaz ki.
Olur.
Oturarak olmaz, ayak basıyorlar oraya.
Ayak basıyorlar babacığım, üstün pislenir.
Pis orası anneciğim.
İn şimdi ondan.
Ha.
Sen de ayaklarını bastın çünkü.
Ayaklarını koy. Koydun mu ayağını? Diğer ayağını da koy.
Ne?
Diğer ayağını da buraya koy. Aynı yere, turuncu yere koy. Aferin. Hazır mıyız?
Evet.
1, 2, 3, 4.
3, 4, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 4. 1, 2, 3, 4.
Hadi, hadi, hadi.
Ne hadi.
Hadi boyayalım.
Tamam.
Yapalım.
İn bakalım.
Sen de içen.
Evet.
Sen de.
İndim.
Hadi. İlk önce bundan. Bakalım. Ben bundan.
O sana göre babacığım.
Ne?
O senin için.
Mekik mi çekeceksin burada?
Ne?
Mekik. Oo.
Ben yapacağım.
Hadi gel biraz da parka gidelim. Gel biraz da parka gidelim. Onu çok yaptın.
Hadi gel büyük sarı kaydıraktan kayalım.
Atla bakalım. Yürü.
Baba, önce Evini göstereyim sana.
Kimin evini?
Karıncaların.
Hayır.
Karıncaların evi.
Karıncaların evi mi var?
Evet.
Nerede?
Göstereyim. Bak burada.
Aa, orası karıncaların evi mi?
Evet.
Hmm.
Resmi.
Evet, orasıydı anneciğim ama artık yoklar.
Taşınmışlar.
Çünkü taşınmışlar.
Hı hı.
Başka bir yere taşınmışlar. Bir sürü karınca vardı burada.
Artık burada çalışabilirler. Değil mi? Şurada kesin.
Evet.
Baba! Bak! Burada karıncaların evi. Bir tane daha karınca.
Hadi gel parka.
Gördüm karıncayı. Bir tane daha karınca vardı.
Hadi biraz kaydıraklardan kay.
Baba.
Ben de seni izleyeyim.
Baba. Baba. Bak. Baba.
Efendim.
Bak. Moryadan kayıp. Şurada mı? Ya. Sen de sana yok. Sana bak, merhaba.
Merhaba canavar.
Yeme beni.
Yiyeceğim.
Yeme.
Kay, geliyorum hemen.
Gelme.
Kay, canavar geliyor.
Biz onu çok taşıdı ama.
Tamam.
Tamam mı?
Be. Elektrik.
Anne burada baba var.
Gördüm. Kocaman.
Wow. Hemen buradan kay. Yeme beni canavar. Hemen buradan kaymalısın.
Tamam.
Öyle değil. Sen çıkma ya. Çıkamadın mı?
Çıkabileceğim.
Oradan çıkılmıyor anneciğim.
Çıkıyor.
Ama orada kayıyoruz ve ayakkabılarla basılmaması lazım.
Bastım ama.
Bir daha yapma bir tanem.
Sana bak.
Efendim.
Ben aşağıdan kalkacağım. Ha, tamam mı?
Tamam.
Sonra beraber buluşacağız.
Uuu, kocaman kaydırak.
Tamam.
Ay.
Ay.
Aa, canavar geldi. Koş. Bir daha.
Tamam. Sana bak, bekle şurada. Burada. Burada. Tamam sana bak.
Tamam canavar.
Şurada şuraya.
Seni burada bekliyorum canavar.
Ben geliyorum yanına.
Koş koş koş. Nereye? Kaydırak.
Efendim?
Kaydırağı çık. Geliyor canavar.
Beraber kayacağız. Beraber kayalım.
Beraber kayamayız.
Neden?
Burası çocuk parkı.
Kayalım ama ya.
Hadi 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 kay.
Ben kayacağım.
Kay, ben seni aşağıda bekliyorum.
Tamam.
Canavar.
Efendim.
Bak ben nereye çıktım. İndim.
Aferin. Hadi bir daha. Koş.
Tamam canavar.
Koş.
Canavar.
Koş.
Canavar. Canavar.
Hadi koş.
Canavar. Canavar. Canavar.
Ben.
İnçamaşan. Tamam mı? İnçamaşan ben.
Tamam.
Yazsam tamam mı? Sonra olacak. Koşacağız. Bir şey olacak. Sonra.
Ne çok kaydınız hanımefendi.
Hadi alalım canavar.
Sen kayacaksın, ben değil.
Oo, at mı o anneciğim? Eşek mi? Ne o? At.
At. Canavar. Bak şimdi. Gördün mü canavar?
Gördüm babacığım.
Canavar. Anahtarı verir misin anne?
Hayır, kaybolur.
Neden? Canavar niye tutuyorsun cebinde? Anneme vereceğim.
Tamam.
Ay.
Teşekkür ederim.
Canavar. Canavar. Canavar.
Hadi tahterevalliye bin.
Canavar. Canavar hadi beni salla. Daha kızı sallama. Ben korkmam hiç. Bu sallamadım. Peki. Anne bak canavar beni sallıyor.
Annene bak annene. Bak annen seni çekiyor.
Evet canavar gördüm.
Uçuyor musun?
Düşmüyorum.
Hadi in tahterevalliye de binelim.
Uçuyor musun?
Düşmüyorum.
Uçuyor musun dedi.
Tahterevalliye mi biniyorsun? Uçacak mısın?
Evet. Ben kıstım.
Uuu.
Tamam şimdi bakacağız aslında. Sen beni kovalarsan ben kaçarım. Tamam.
Defne bay bay.
Bye bye. Bye bye.